Kur'an'da ebedi cehennemden bahseder. Korkunç azaplar, korkunç işkenceler yer alır. Ben korkunç işkenceler yer alır. Ben bir insan olarak karşımdayken ne kadar kötü de olsa bu azaplara uğramasını istemem. Ee, diyor. Biz dünyaya kendi rızamıza gelmedik. Bunun için neden Allah'a inanan ve inanmayan diye ayırıp inanmayanları ateşe yakar? Pelin Sertan. Pelin, ben bunun sırrını açıkladım. Ben de açık açık anlatmamı istiyorsunuz. Bakın, şuuru açık, samimi bir insan hiçbir şekilde cehenneme gitmez. Yani Allah'a akıl öğretmek, Allah'a zulüm nedir, <laughs> zalimlik nedir? Ya onun verdiği akılla biz zaten merhamet öğreniyoruz. Şefkat öğreniyoruz. Yani onun verdiği çok az bir kısmını öğreniyoruz. Ya Allah'a güvensinler, Allah bilir ne yapacağını. Yani öyle zannettikleri gibi değil. İmtihan için gerekiyor cehennem ehli. Ya münafık gerekiyor, kafir gerekiyor. Yoksa biz böyle gelişme gösteremeyiz, sevgiyi de anlayamayız. Yani küt kalırız. Yoksa yani öyle açık şuurla, bilinçli olarak samimi bir insan cehenneme gitmesi, ne inanırsın insan zaten dinden çıkar. Allah'ın ilahlığını reddetmiş olur. Allah'ın öyle bir zalim yönü yok. Öyle bir şey yok. Ya ben sırrını veriyorum artık, yani bunun çok çok da üstüne gidecek bir şey değil bu. Bunu biraz düşünürüz anlar. Madde de yok zannettikleri gibi. Benim dediğime inansınlar.